Merhaba arkadaşlar, bugün video çekeceğiz. Call of Duty Modern Warfare 2 devam edeceğiz ona. Part 2'si. Ama yanımda bir misafir var. O da kardeşim.
Sen de izliyorsun.
O da videoyu herhalde paylaştım da izler.
Allah. Bu var.
Aha bum. Bum diye bak.
Allah.
Öldü mü? Ha, tamam.
Allah.
Rakip sandım.
Allah.
Bu silah baya kötü ya. Değil mi Deniz? Çok kötü silah.
Aa. Lan nereye?
Lan. Surprise.
Lan konuş. Konuş. Ne vuruyorsun? Arkadaşım.
Adam bazuka atıyor. UPM var. Yani oha, adam bazuka attı.
Arkandaydı. Arkandaydı.
Arkamda değildi. Bura nere lan? He.
Allah.
Yuh hayvanlar ya.
Hayvanlar.
Lan telefon sende bir dur. Roll out. Allah Allah. Bunu alalım. Bu iyidir. Aynı mermiye sahipler.
Allah. Tıkı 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 tıkı. Lan bir.
Sen geber, acı çekme sen.
Nasıl çıkın lan? Nasıl çıkın lan?
Lan!
Lan nasıl çıkın lan?
Geri at, geri at. Helalsin lan. Geri attı.
Ulan bomba atıyorlar. Camı kırıyorlar.
Evet. Bomba atıyorlar.
Allah Allah Allah.
Ölmeyiz Deniz, merak etme.
Allah.
Abin yani biliyor ya bir şeyler. Aa, bazuka var. Allah. Lan bomba. Kaç.
Bomba. Bomba.
Al sana bomba. Al Hacı Bekir lokumu.
İşte bu. Dur dur kalkma lan.
Hayır.
Aa, kalkma kalkma.
Son üç kişi, son bir kişi. Onda da bazuka var.
Bozuka.
Ha, ölmüş mü o? Hı. Ölmemiş. Kaçmış geri.
Allah.
Bu silah iyi lan.
İyi.
Lan adamımız mı öldü?
Allah.
Bunlar gitti ya. Allah! At bombayı.
Kim var lan burada?
Aa böyle. Lan arkadaşımmış, arkadaşımmış.
Sıkılmış. Allah başa sallanıyor. Gelin gelin.
Çak Deniz.
Ben de oynayayım mı?
Hı?
Oynayayım mı? Şu.
Tamam oynarsın birazdan, bekle vereceğim.
Tamam.
Lan nereye gidiyorsunuz? Ben de bunları burada bekliyorum ya.
Buradaymış. <gasps> Arkadaşı varmış.
Yaşamıyor.
Yaşamıyor evet. Uçlamış.
Gözleri açık olmuş adam.
Evet. Açık olmuş.
Oha lan bu kadar. Allah Allah Allah. Biz buradan geçmemiz imkansız. Allah.
Lan kim çıktı lan arkadaşıma? Ben nasıl Allah college.
Tamam bunlar gitti. Hacı Bekir lokum.
Bir arkadaşımı silah sıkın.
Bu ne lan?
Bir arkadaşımı kuzeye silah sıkın.
Ha şeymiş. Ben senin arkadaşın mıyım? Abinim ben senin. Bir de bana abi demiyor. Kuzey abi de demiyor. Bana Kuzey diyor kardeşim.
Ben gemi gelince.
Oha ne yaptın lan?
Allah Çiko.
Allah.
Bomba atıyor lan bize.
Ne bombası? Biz attık onu. Lan çıkamıyorum.
Al lan.
Şurada bir daha var. Nerede lan? AK-47 mi? Değiştiririm bak. Güzel silahtır. Bununla devam edelim. Basın basın basın. FBI open the door.
Evet ne yaptın?
Altıma sıçtım. Güvenli bölgedeyiz herhalde. Ne oluyor? Deniz ne yapıyorsun? Bu ne lan?
Deniz yapma.
Whoa, check out the seal on this door. I thought the president's bunker was under the West Wing.
Kardeşim biraz maldır.
This must be the real thing. Open it up.
Ötekileri olacak. Aç lan aç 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 aç.
Or not, man, this place is history.
Aferin böyle açacaksın işte. Lan! Lan!
Lan.
Bir şey oldu.
Bir şey oldu evet. Ne oldu lan? Geldik gibi gitti. Ama oldu gibi geldik.
Hava kararmadı. Hem hava kararmaz, karanlık olur.
Su akıyor. Allah arkadaşım.
Arkadaşım olmuş.
Lan oğlum gözüküyor.
Aa, hala savaş var.
Aa, aa, anneciğim, aa, anneciğim, anne.
Arkadaşlar hala savaş var.
Oo.
Sounds like the party's already started. Roger that. Stay frosty.
Anne yanan çok güzeldi. Kanalı olacak. Allah.
Ya bu ben burayı biliyorum ya. Burası çok zor ya. Adamı yerde yattım mı bile lan! Adamı yerde yattım mı bile öldürüyorlar. Çok zor burası. Ya ben burayı sevmiyorum ya. Öldüm bile. Başlar başlamaz.
Kuzey ver.
Hayır.
Nana. Anne ben gitmeyeceğim.
Ben de geleceğim Deniz. Lan nasıl?
Kuzey konsolu elinden alacak mısın?
Deniz Allah'ını seviyorsan bir sus.
Anne yapma, çok komik.
Tarayın beyler. Oo.
Şimdi bize bağlayacağım. Şu an bir temiz.
Arkadaşlar ben burada kapatacağım. Çünkü buraya geçemiyorum ya. Burası çok zor. Burayı belki tek başıma geçerim.
Kuzey. Kuzey.
Hadi arkadaşlar.
Kuzey. Kuzey.
Bay bay.
Kuzey.